Birçok kez denedim aslında. Seni unutabilir miyim? Sensiz yapabilir miyim? Olmadı. Arkadaşlarım benimle alay etti. Aşıksın dediler. Unutamazsın dediler. Aslında haklılardı. Unutamadım. Geçen gün seni o çocukla görünce yine anladım. Yine anladım ki ben seni hala çok seviyorum. Ben senin için hala ölüyorum. Sevgilim, özledim be. Çok fazla kafiyeli cümleler kuramıyorum. Olmuyor. Özlemişim ulan. Kokunu bile, sesini bile. Hani, hani hatırlıyor musun? Her şey bir sokakta başlamıştı. Çıkmaz bir sokak. Aşıklar çıkmazı. Sana ilk orada seni seviyorum demiştim. Sana ilk defa orada açılmıştım. Ve ben ilk defa, ben ilk defa nefes aldım orada hissettim. Ben ilk defa dünyada beni anlayan bir insanın olduğunu orada inandım. Ve ben ilk defa, ve ben ilk defa seni çok sevdim orada anladım. Ve bugün, ve ben bugün yine o sokaktayım. Yürüyorum. Sensiz sensiz. O duvarlara baka baka yürüyorum. Nefesim kesiliyor. Ağlıyorum ulan, ağlıyorum. Zoruma gidiyor lan sensizlik. İnsanlar, insanlar defalarca hata yapıyor. Defalarca affediliyor. Ben sana ne yaptım lan sevmekten başka? Hep bana kızıyorsun. Çok sinirliymişim. Çok agresifmişim. Çok küfür ediyormuşum. Amına kodumun hayatında bir ben miyim lan? Ha? Bir ben miyim? Sadece sevdim lan seni bugüne kadar. Gözlerimle bile aldatmadım seni lan ben. Ama sen tuttun bana dedin ki çok küfür ediyorsun. Çok agresifsin. Çok sinirlisin. Her şeyime karışıyorsun. Lan karışmayayım da el alem ne desin lan benim hakkımda? Ne kadar geniş adam demezler mi lan arkamdan? Ne kadar, ne kadar çapulcu bir adam demezler mi lan benim arkamdan? Sevdiğine sahip çıkmıyor demezler mi lan? Ha? Bu saatten sonra bana gavat mı desinler? Yok be güzelim. Senin istediğin ben değil. Kendim istediğim için ben olacağım. Bu saatten sonra sana söyleyeyim mi? Gittin ya dün gecede. Sana tek bir şey söylüyorum. Önceki şiirde söylemiştim ya, aldatma demiştim. Aldatma ulan. Yeryüzünde yaşayan hiçbir, hiçbir kulu, hiçbir varlığı aldatma. Aldatma ki sana harbiden kahpe demesinler lan. Demesinler lan. Allah'ından bul. Sürüm sürüm sürün inşallah diyemiyorum sana. Sen zaten Allah'ından buldun bensiz kalarak. Şimdi sana son sözüm. Ben olmamışım. Ben hiç yaşamamışım gibi davran. Hayatında Özcan diye biri olmadı say.
Yine isyana döktüm içimi. Yine sitem var dilimde. Ulan senin yüzünden avare oldum lan. Hiçbir işim rast gitmiyor. Hiçbir işim düz gitmiyor. İnsanların gözünde beş paralık oldum. Ama olsun. Düştüm de vuranın, kalktım da amına koyarım. Bu sözlerimi de sakın sakın unutma. Teşekkür ediyorum. Güzel bir yorum yapmaya çalıştık. İnşallah beğenilmiştir, olmuştur. Slow arabesk aşk şarkıları sevenler sayfası Celal kardeşim. Senin için bir çalışma yaptık. Önceki şiirimizi paylaştın, teşekkür ediyoruz. İnşallah bu sayfanın da ee, dinleyenleri, hayranları bizleri beğenirler. Onlara da selam olsun, teşekkür ediyorum.